Bu projede engelden kaçan robot uygulaması yapacağız. Basit düzeyde olacak. Engeli gördüğü zaman yolunu değiştirecek. Şimdi kullanacağımız malzemeler L doksan bir on motor sürücü, iki yüz doksan sekiz N de olabilir. Nasıl bağlayacağımızı zaten görmüştük. Bir tane de mesafe sensörüne ihtiyacımız var. Tabi mesafe sensörünü robot şasisine tutturmak için de gerekli bazı aparatlar olabilir. Bir de engelden kaçan robot için bizim araba gövdesine ihtiyacımız var. Bakın şu şekilde. Burada gördüğümüz iki V D robot olarak geçiyor. Bunun haricinde siz kendiniz de bunları oluşturabilirsiniz. Şimdi devre bağlantısına gelecek olursak bakın şu motorlarımın, D C motorlarımın uçlarını bu motor sürücüdeki klemenslere bağlıyorum. Sonra mesafe sensörüm var. Mesafe sensörüyle de anlık olarak mesafeyi ölçeceğiz. Engel var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Bakın buradan bir G N D aldık. Bir de buradan beş volt alacağız. beş volt hem motor sürücü için hem de mesafe sensörü için bize lazım olacak. Bunun rengini de kırmızı yaptık. Şu G N D'yi de siyah yaptık. Hemen öncelikle motor sürücüyü bağlayalım. Bakın V C C doğrudan getirip buradan kırmızı. Bu G N D'yi de şuraya bağlayıp siyah yaptık. Ayrıca benim şurada bir V C C'ye ihtiyacım var. Bunu da kırmızı yaptık. Sonra şu motor sürücüyü D sıfır D bir pinleriyle birlikte bakın D sıfır D bir, bunların da rengini değiştirelim. Mavi ve sarı olacak şekilde ayarladık. Ve D dokuzda D ona bağlayacağım. Bir, bir daha bakalım. D sekizde D dokuza bağlayalım şunlara. Onlar S D A ve S C L pinleri olduğu için bakın şunlar daha uygun. Onları da kullanabiliriz aslında ama ben bunları kullanacağım. Bunlardan birini de yeşil yapıp diğerini de gri yaptık. Şimdi motor sürücüyü bağladık. Mesafe sensörünü de bağlayacağız. Bakın trig pinini Deneyap kartın D dört pinine bağlıyorum. Bakın şunlar D sıfır, D bir, D iki, D üç, D dört. Şu şekilde bağladım. Trig pinini doğrudan bağlayabiliyorduk hatırlarsanız. Hatta bunu biraz daha mı üstten alsak? Çünkü tam olarak gözükmediği gibi çakışma durumları da olabilir. Şurayı uzatalım.
Trig pinine bakın getirip direkt şuradan bakın kontrol ediyorum. D dört pinine bağladık. D beşi de, daha doğrusu Echo pinini de D beşe bağlayacağız. Ancak bizim hatırlarsanız burada gerilim bölücüye ihtiyacımız vardı. Neden gerilim bölücü kullanıyorduk? Çünkü biz de mesafe sensörünü beş voltla beslediğimiz için burada trig pininden gönderilen sinyal hesapla, hesaplandıktan sonra bakın trig için biz Deneyap karttan sinyal gönderiyoruz. Ancak Echo'dan gelen değer bizim Deneyap kartımızın girişlerine yakabileceği için burada bir gerilim bölücü kullanacağız. Bakın bunlara kısa devre yapıyorduk gerilim bölücü için. Şöyle belirgin olsun, sarı yapalım. Şunu bir tane yukarı alalım. Şurayı doğrudan G N D'ye bağlayabiliriz. G N D burada. Bunu da siyah yapalım. Sonrasında şuradan çıkan bacağı da Echo pini olarak ayarlayacağız. Bakın bunu da getirip D beşe bağlamış olduk. Bunun da rengini turkuaz yapalım. Şimdi tekrar kontrol edelim. Bakın burada Clemens'lere bağladık. A ve B pinleri D sıfır, D bire bağlı. G N D çektik. G N D'leri birleştirdik. Trig pinini aldık buradan. Echo pinini aldık. Bunlara bakın şuraya baktığım zaman D beş ve D dört trig pinine D beş Echo pinine bağlanmış. Burada da D sekiz ve D dokuz pinlerine bağlayıp beş voltta beslemiş olduk. Devre bağlantısı bu şekilde. Evet, bakın benim robot şasem bu şekilde. Şöyle üç D yazıcıdan bastım ben bunu. Buradaki parçalar için tabi vidalara ihtiyaç var. Bunları da kendim temin ettim. Burada da bir sarhoş tekerim var. Serbest bir şekilde dönebilmesi için motorları buraya bağladım. Buradan çıkan kabloları da motor sürücüme bağlamış oldum. Burada da bakın deneyap kartım var. Mesafe sensörünü de sabit tutabilmek adına yine üç D yazıcıdan böyle bir aparat bastım. Bunu da buraya bu şekilde sabitleyip engeli buradan kontrol edeceğim. En son bunu silikon tabancasıyla buraya sabitlemem gerekebilir. Şimdi devre bağlantımızı yapalım. Benim şurada deneyap kartım var. Öncelikle ben burada D sıfır pininden alıp hangi motoru ben beslemek istiyorum bakıyorum. Şimdi şu sağdaki teker şu. O zaman ben direkt şu şekilde bakarak şu sağ tarafa bağlayayım.
Yine D bir pinini bağlıyorum. D bir pinini de bu yanındakine bağladım. Sonra şurada D üç ile D dördü mesafe sensörüne bağlayacağım. Pardon, D dört ile D beşe. Bakın D sıfır, D bir, D iki, D üç boş. Bu D dört olacak. Şurası da D beş olacak. Bunları da mesafe sensörü için ayırdım. Şimdi D sekizde D dokuzu da bulalım. Burada beşteyiz. altı, yedi. Bakın şurada D sekiz. Bunu da motor sürücünün diğer pinlerini bağlıyorum. Ben tabii şu an yönünü bilmiyorum, motorlar hangi yöne hareket edecek diye. Onları kodları yükledikten sonra kontrol edeceğiz. Bunu da bağladık. Şimdi bana beş voltta G N D lazım. beş voltu çoğaltmam lazım. Çünkü hem mesafe sensörü hem de motor sürücü beş volta ihtiyaç duyuyor. G N D'den çok fazla var, yani birkaç tane var, kullanabilirim. Ama beş volttan tek var. Bakın breadboard'da şuradaki kanalı ben beş volt için kullanacağım. Sonra bu kanaldan bir kablo alıp motor sürücünün beş voltuna bağlıyorum. Şöyle baktığım zaman sağ taraf V C C diyor. Bir tane de G N D alalım. Şu da G N D olsun. Geriye mesafe sensörünün bağlantısı kaldı. Şimdi şu D dört tetik pini, bunu trig pinine bağladım. G N D pinim var burada. G N D'yi alıp Deneyap kartın üzerindeki G N D'lerden birisine bağlayacağım. Şurada bakın G N D pinini buluyorum. Şimdi trig ile Echo'yu bağlarken trig pinini doğrudan bağlayabiliriz. Yani şu mor olan trig pinine bağla. Bir daha kontrol edelim. Bu şöyle trig şurada olacak. Yalnız Echo pinini bağlarken benim gerilim bölücüye ihtiyacım vardı. Hatırlarsanız mesafe sensörü için bizim gerilim bölücüye ihtiyacımız var demiştik. Şimdi bunu halledelim. Bir de beş volt lazım.
Şuradan beş voltu alalım. Mesafe sensörüne bağlayalım. V C C. Gerilim bölücü için iki tane benim direncim, dirence ihtiyacım vardı. O zaman şöyle yapalım. Bu G N D'yi bir çıkaralım buradan. Buradan da çıkaralım. Şimdi Echo pinini aldık. Breadboard üzerine şöyle yerleştirdik. Echo pininden ve G N D'den dirençler gelip birleşmesi gerekiyordu. Bunları da yerleştirdik şöyle. Sonra G N D'den bir kablo alıyoruz. Bu kabloyu da buraya bağlıyoruz. Dirençlerin girişine. Yine bu G N D'yi alıp aynı yerden G N D'ye gitmesi lazım. Deneyap kartın G N D'sine bağlıyoruz. Son olarak bu dirençlerin birleştiği yerden çıkan kabloyu burada Deneyap kartın ekosuna bağlayacağız. Evet, eko pinini götürüp bu dirençlerin olduğu yere bağladık. Sadece buradaki G N D kalmış oldu. Bakın G N D kablosu burada. Bunu da şu G N D ile aynı yere yerleştirdim. Devre bağlantısı bu şekilde. Artık kodları yükleyip kontrol edebiliriz. Tabi bunu ondan önce Deneyap kartın üzerine bir yerleştirmek gerekiyor. Bakın şöyle yerleştirdim ve bunu da sabitlediğim zaman benim engelden kaçan arabamın bağlantısı tamamlanmış olacak. Şimdi kodları oluşturalım. Kütüphaneyi ekledik. Bloklarımızı oluşturuyoruz. Bize bir adet değişken lazım. Bu değişkende mesafe bilgisini tutacağız. Değişkenimizin veri tipi tam sayı olsun. Sonra bu değişkene Algılayıcılardan bakın mesafe sensörü biz trig dört Echo beş olacak şekilde bağlantıyı kurmuştuk. Şu mantığa geldik. Burada eğer ve değilse bloklarımız olacak. Yani mesafe şundan kısa olursa ya da olmazsa yapılacak işlemlerle ilgili adımlar var. Eğer mesafe, yani şuradan alalım değişkenimiz mesafe, matematikten de bu karşılaştırma operatörünü alalım. Küçük on beş ise engelle arasındaki mesafe, ya da büyük yapalım biz. Büyük olduğu sürece, yani önü açık olduğu sürece gitsin. Giriş çıkış fonksiyonlarına geldik. Bakın dijital pin, biz P W M kullanacağız burada. Giriş çıkış pinleri. Hızını kendimiz ayarlayabileceğiz bu sayede. P W M pinlerimiz dört tane olacak. Bu pinler de D sıfır, D bir, D sekiz ve D dokuz olacak şekilde biz bağlantıyı zaten kurmuştuk. Bu gitsin. Şayet tekerler ters dönerse de kabloların yerlerini değiştiririz. Bakın iki yüz elli beş olsun. Bu da iki yüz elli beş olsun. Şimdi eğer mesafe otuzdan büyük değil ise çok kısa bir dursun araba. Yani robotumuz zamanı aldık. sıfır nokta iki saniye beklesin. Sonra bu P W M'lerimizin hepsi, hatta şöyle şunu komple alabiliriz. Şunu da atalım. Bu P W M pinlerimizin hepsi dursun. Şöyle yukarı aldık. Yine bir bekleme koyalım. Durduktan sonra sıfır nokta beş saniye beklesin. Durma işleminden sonra şurayı bir kez daha çoğaltıyorum. Şu pinlerin hepsini alacağım. Hatta şunu alalım. Attık bunları. Şunu da attık. Bunu getirip bunun altına yerleştirdik. Ne yapacak? Araba geri gelme hareketi yapacak. Yani geriye doğru sadece tekerlerden birisi gelecek. Şimdi mesela şöyle bir çizim yapalım. Burada bir engel var. Benim aracım geldi. Önünde engel otuz santimetreden kısa mesafeden. Sonra geriye doğru sadece tek bir teker döndüğü zaman şu kadar geri gitmiş olacak. Yani burada olacak araba.
Sonra buradan tekrar ileri gitmeye çalışacak. Yine engel var. O zaman tekrar geriye doğru bu sefer şu hareketi yapacak. Tek teker döndüğü için. Biraz daha gidecek. Buradaki engeli algılamazsa devam edecek. Algılarsa bu sefer geri dönecek. Yani biz buradaki açıyı şu şekilde geldiği zaman, aslında şöyle geldiği zaman bunu şu hemen hemen doksan derece, belki biraz daha az, biraz daha fazla olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bu yüzden tek bir tekerin geriye doğru hareketini sağlamaya çalışacağız. Son olarak bakın şurada bekle sıfır nokta beş saniye şurada olacak. Neden? Mesafe sensörünün sürekli okuma yapmaması için kontrol edelim. D sıfır, D bir, D sekiz, dokuz. Şunlar tabi D bir olacak. Şu da D bir olacak. D sekiz, şu da D bir olacak. Evet. Uygulamanın kodları bu şekilde. Artık kodları yükleyebiliriz. Evet, yükleme işlemi başladı. Şimdi bakın şöyle tekerlere baktığımız zaman sol taraftaki ve sağ taraftaki tekerin yönlerinin ters olduğunu görüyoruz. Şimdi kolaylık olsun diye her ikisinden kabloları da çıkarmayalım diye buradan kodları değiştirebiliriz. Ya da devrenin enerjisini çektikten sonra bu D sekiz ile D dokuzun kendi içinde yerini değiştirebiliriz. Bakın şöyle. D sıfır ile D birin de kendi arasında yerlerini değiştirebiliriz. Eğer o an kabloları kabloların yerini değiştirme imkanınız yoksa bu şekilde şurada çıktı. Bu neymiş? Bu da bizim G N D'miz motor sürücü. Evet. Şu şekilde. Şimdi tekrar gücü verelim. Bakın iki tekerin de ileri doğru gittiğini görüyoruz. Şimdi engel gelirse ne olacak? Önümüze engel geldiği zaman bunun kontrolünü yapalım. Şöyle. Bakın durdu. Sadece sağ teker geriye doğru hareket etme işlemi yapıyor. Çektim elimi, yoluna devam ediyor. Önüne engel geldi. Geriye doğru sadece sağ teker döndüğü için sağ doğru geriye hareket yapacak. Önündeki engel gidene kadar bu işlemi tekrar ederek aracım yolunu açacak. Uygulamamız bu şekilde.